Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. E, bugünkü videomda kübaj hesabından bahsedeceğim tekrardan. Bir önceki videomda kübaj hesabını yapmıştık, yalnız prizmatik yöntemle, yani basit bir yöntemle yapmıştık. Buradaki şu anki kullanacağım yöntem en kesitler yöntemiyle kübaj hesabı nasıl yapılır, bu gibi detaylardan size tek tek bahsedeceğim. Şimdi öncelik olarak yapmam gereken arkadaşlar, bir önceki videomda tamamen bütün detayları gösterdim. Bundan direkt üstünden geçeceğim. Ee, alacağım iki tane nokta bulutunu, kazı öncesi ve kazı sonrasına ait nokta bulutlarını içeri aktarıp yüzeyleri oluşturup bu yüzeyleri çakıştırıp kübaj hesabını elde edeceğim. Şimdi öncelik olarak benim yapmam gereken şu: points kısmından noktalarımı içeri aktarıp bunları modelleyeceğim. Şimdi geliyorum hemen ana sekmeye, ana sayfaya, home sekmesinde points yani noktalara tıklıyorum. Point Creation Tools yani nokta oluşturma aracı. Buna tıklıyorum. Tıkladıktan sonra şöyle küçük bir sayfa e, karşıma çıkacak. Bu sayfanın hemen sağında bulunan Import Points yani noktaları içeri aktar e, sekmesi var. Buna tıklıyorum. Şimdi şurada artı e, işaretine tıklayıp noktamı, dosyamı içeri aktaracağım. Önce kazı öncesine ait dosyamı alıyorum. Şimdi buradaki dizilişine göre dediğim gibi formatını, dosyanın formatına göre dizilişi değişkenlik gösterebilir. Ben buradaki seçtim seçeneğimi ve dizilişime kontrol ediyorum. East'in kısmım Y, North'in kısmım X ve Point Elevation kısmım yükseklik. Bunlar doğruysa OK diyorum. OK dedikten sonra nokta bulutum direkt gelecek. Şimdi şöyle nokta bulutum geldi benim. Nokta bulutumda yükseklikler var. Ee, eğer yoksa arkadaşlar herhangi bir tane noktana, noktanıza tıklayıp sağ klik yapıp şurada Point Group Properties var. Yani toplu obje değiştirme. Buraya tıklıyorum. Buradaki Point Label Styles'ın hemen altındaki seçeneklerden direkt istediğim seçeneği seçip, yani yüksekliği seçip e, ekrana olması gerekeni yazdırabilirsiniz. Şimdi ekranımda benim yükseklik lazım olduğu için yüksekliği yazdırdım. Bu farklı bir konularda değişkenlik gösterebilir. Siz kendi isteğinize bağlı olarak bunu değiştirebilirsiniz. Şimdi bunu yaptıktan sonra yapmam gereken bu noktalarımı modellemek. Modellemek için ise şurada benim bulunan Tool Space e, dosyamda Surface var. Surface'e gelip sağ tıklayıp, yani yüzeyler, sağ tıklayıp Create Surface var. Yani yüzey oluşturma. Geliyorum buraya, yüzey oluşturmam benim ilkim kazı öncesi. Şimdi kazı öncesinde stil kısmım eğriler ve üçgenler. Eğer sizde bu e, D W T yoksa yapma, yani İngilizce ise e, Contour and Triangles var. Onu tıklayıp okeylemeniz lazım. Okey diyorum. Şimdi benim yüzeyimi oluşturdu. Lakin arka planda yüzeyimi oluşturdu. Şöyle Surface'e bulunan e, hemen solunda bulunan artıya tıklıyorum. Kazı öncesi çıkıyor. Az önce oluşturduğum yüzeydi bu. Hemen yine sol tarafında bulunan artıya tıklıyorum. Definition kısmında bulunan artıya sol tıklıyorum. Tıkladıktan sonra şurada Point Groups var. Buraya tıklayıp sağ klik yapıyorum. Add diyorum. Nokta ekle diyorum. Bütün noktalarımdan yüzey oluşturursun diyorum ben. OK diyorum. Ve bu şekilde bütün noktalarımın yüzeyi oluştu. Noktalarımı kapsayarak yüzeyini oluşturdu. Şimdi gereken bazı düzeltmeler var. Bu düzeltmeleri yapmam gerekir. Edit kısmına sağ tıklayıp Delete Line diyorum. Yani önce bir sınırımı belirlemem lazım. F diyorum. Enter diyorum. Şimdi F dememin sebebi de arkadaşlar yüzeyi bir şekilde fazla olan doğrularımı, çizgilerimi silmek. Sildi şu şekil. F diyorum tekrar. Sildi bunu da. Buraya kadar da geliyorum. Burayı da böyle sildi. Heh. Şimdi buradaki yüzeyimi oluşturdum arkadaşlar. Bununla ilgili ayrı bir video göstereceğim. Detaylı bir video göstereceğim size. Şimdi bu yüzeyimi oluşturduktan sonra başka bir sayfaya geçip bu sefer de kazı sonrasına ait olarak yapmam lazım. Şimdi aynı şekilde yine points kısmından noktalarımı alacağım. Buraya tıklıyorum. Artıya tıklıyorum. Kazı sonrasını alıyorum şu an. Buradan dediğim gibi formatına göre dizilişinden değişkenlik gösterdiği için buraya aldım. OK diyorum. Ve noktalarımı tamamen aldı şu şekil. Burada benim yüksekliklerim belli. Eğer sizinki belli değilse dediğim gibi noktanın herhangi bir noktaya sağ tık klik yapıp Point Group Properties var. Bu obje değiştirme. Şuradan seçeneği seçip ekrana yazdırabilirsiniz. Ekrana ben yüksekliği yazdırdım. Şimdi buraya, buraya kadar tamamsak arkadaşlar Surface kısmından kazı sonrasını oluşturmam lazım. Daha önce ben oluşturduğum için ben bunu siliyorum. Buraya tekrar bir bakayım kazı öncesi. Şimdi geliyorum tekrar buraya arkadaşlar. Surface'e sağ klik yapıp Create Surface yani yüzey oluştur diyorum. Buraya kazı sonrası diyorum. OK diyorum arkadaşlar. Şimdi benim yüzeyim arka planda oluştu. Benim bunu ön plana çıkarmam lazım. Hemen şuradan tekrardan Point Groups Add diyorum. Bütün noktalarımı seçiyorum. Apply diyorum. OK diyorum. Şimdi yüzeyimi oluşturdum. Yüzeyimi oluşturduktan sonra arkadaşlar e, gereken düzeltmeleri yapmam lazım. Delete line diyorum. Şurada bir iki ufak yerde var sadece. Şunları düzenliyorum.
Burada var şöyle bayağı silinmesi gereken alan. Şu şekilde oluşturdum arkadaşlar. Bu şekilde oluşturduktan sonra son kısımlara geldik arkadaşlar. Şimdi benim bu oluşturduğum kazı sonrasıydı. Kazı öncesine ait olan burayı e, üstüne yapıştıracağım. Burayı tekrar alıyorum. Bu arada artık bizim yükseklerle bir işimiz kalmadı. Bunları silebilirsiniz. Yan sayfaya geçince aynı oldukları için size sıkıntı yaratabilir. Şimdi bunu yaptıktan sonra burayı alıyorum. Sağ klik deyip kopyalıyorum burayı. Kopyaladıktan sonra üst alıma geliyorum. Bunu paste to orijinal, yani orijinal koordinatlarıyla yapıştır diyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar burası böyle oluştu. Şu şekilde oluştu. İsterseniz şunları da sileyim. Daha çok rahat bir şekilde iki yüzeyin farkını göstereyim size. Bu benim birinci yüzeyim. Bu benim ikinci yüzeyim. Sağ klik yapıp Object Viewer diyorum. Bu şekilde benim iki objeme ait verim bu şekilde. Fark ettiyseniz şurası tamamen dolgu olacak. Şuralarda üst kalan kısımlarda da kazı olacak. Şimdi bunu yaptıktan sonra yapmam gereken arkadaşlar buna bir sınır çizmek. Sınır çizmek için Layer Properties kısmına tıklıyorum. Şurada yeni bir label oluştur diyorum. Bunun ismi sınır olsun. Buraya tıklıyorum. Rengi mavi olsun. OK diyorum. Şimdi sınırımı çizeyim. Polyline'la. Geliyorum arkadaşlar. Şimdi benim hesaplamam gereken yer ikisinin ortak alanı olması lazım. Ortak alanı için de şuradan başlıyorum ben. Sınırım çizilsin. Geliyorum buraya tıklıyorum. Tek tek sınırımı alması için. Şu şekilde seçiyorum. Bu şekilde geliyorum arkadaşlar. Tekrardan ortak olan yerleri alıyorum tek tek. Şimdi hesabın yapılacağı sınırı çiziyorum. Ben diyorum ki hani şu anki çizdiğim sınıra kadar sadece kübajım hesaplansın. Onun için belli bir sınır belirtmem gerekir.
Eğer sınırı belirtmezseniz otomatik olarak yüksekliğin düşük ve fazla olduğu yerlere göre kendisi bir ya da çizdiği e, sınırına göre kendisine ait çizdiği sınıra göre kendisi bir hesaplama yapar. Tabi doğru bir hesaplama olmaz. Çünkü sizin aldığınız alımı sadece siz bilebilirsiniz. Bunu bilgisayar algılamaz. Şu şekilde çiziyorum. Bir dakika, şöyle biraz hızlı hızlı geçeceğim arkadaşlar. Hemen hızlı hızlı. Siz ama dikkatli olarak yapmanız lazım. Düzgün bir alım çıkmasını istiyorsanız eğer şu şekil. Buraya kadar hesaplasın diyorum ben. Hatta şöyle fazla oluyor buraya kadar. Hatta C deyip yapıştır diyorum. Buraya kadar olan kısımlarını hesaplasın diyorum. Şimdi bunu yaptıktan sonra bir de bir güzergah belirleyeceğim. Şurada yine new layer, yani yeni bir tabaka oluşturuyorum. Güzergah diye. Bunun rengi ise kırmızı olsun. Bunu line ile çiziyorum. Create line. Bir line line çiziyorum ben. Buradan başlasın. Buraya kadar benim sınırım bittiği yere kadar devam etsin. Enter diyorum. Şimdi yapmam gereken kısım arkadaşlar alignment. Yani alignment'ten bunları tek tek e, kilometrelerini yazdırmak. Şimdi kilometrelerini yazdıracağım. Bunun için alignment'ten hemen şurada bulunan Create Alignment for, from Object, yani objenin üstünde seç diyorum. Örneğin önce burayı seçiyorum ben. Bakın sınırı seçeceğim önce. Sağ tıklayıp burada rezerve var. Buraya tıklıyorum. Şöyle bir ekran karşıma çıkıyor. Buraya sınır diyorum. Şuradan benim ana kilometrede dursun. Şurası kırmızı aliman olsun. Ee, buradaki arkadaşlar şey ise kurplarım olmasın istemiyorum. Okey diyorum. Şu şekilde yazdırdı bana. Kilometrajları tek tek yazdırdı. iki yüz altmıştan iki yüz kırka yirmi e, metrede bir e, kilometre attırdı bana. Kilometrajlarını tek tek attırdı bana. E, şimdi yapmam gereken aynısını güzergah için yapmak. From Object diyorum tekrardan. Güzergaha sağ tıklayıp rezerve diyorum. Şuradan güzergah yazıyorum. Kırmızı aliman, benim kurplarım yine aynı şekilde olmasın. Okey diyorum ve aynı şekilde yazdı. Şimdi arkadaşlar bunu yaptıktan sonra e, Benim sınırıma kadar, yani bunu bilgisayar nasıl algılasın, örneğin program nasıl algılasın pardon. Ee, nereye kadar kübaj hesabın olsun, nereye kadar senin en kesitlerin olursun. Bu gibi şimdi yönt-, duruma geçeceğim. Bunun için de e, Sample Lines dediğimi kısa tıklıyorum. Geliyorum buradan güzergahımı seçiyorum. Tekrar arkadaşlar Sample Lines diyorum. Ya da Create Sample Lines de diyebilirsiniz. Eğer sizin programda öyleyse. Geliyorum güzergahı seçiyorum. Sağ tık, e, tıkladığım gibi şöyle bir ekran karşıma çıkacak. Buradan arkadaşlar text boyutunu biraz daha küçültün. iki metre. sıfır nokta kırk beş diyorum ben. Apply diyorum. OK diyorum. Şimdi burada şöyle bir ekran kaldı. Şimdi bu ekranda arkadaşlar dediğim gibi sınırı nereye kadar olsun, en kesitleri nereye kadar olsun, kübaj hesabı nereye kadar olsun, bunu belirtmeniz lazım. Buraya geliyorum. Buraya tıklıyorum. By range of station var. Buraya tıklıyorum. Şimdi şurada arkadaşlar sağa doğru ve sola doğru. Ben diyorum ki hayır, sağa doğru elli metre gitmesin. Ben diyorum ki sadece sınırıma kadar olan kısım gitsin diyorum. Buraya da geliyorum. True diyorum. Güzergah değil de sınıra kadar gitsin diyorum. Yani ben diyorum ki örneğin benim e, güzergahtan çizdiğim sınıra kadar gitsin. Diğer aynı şekilde sol ve sağ taraf güzergah, yani e, sınıra kadar olan kısım gitsin diyorum. elli metre değil diyorum. Örneğin diyor ki burada elli metreye kadar gitsin. Burada diyor ki yok, sağ taraf elli metreye kadar. Ben de yok diyorum. Sınırıma kadar neresi de daha iyi olur. Şunları arkadaşlar beş metre yapıyorum. Geliyorum OK diyorum ve bunu kapatıyorum. Bu şekilde arkadaşlar tek tek en kesitlerini bu şekilde attı. Görüldüğü gibi. Şimdi bunu yaptıktan sonra e, e, en kesitlerimi oluşturacağım. En kesitlerim de şurada arkadaşlar. Section Views var. Buraya tıklıyorum. Create Multi Views var. Buraya tıklıyorum tekrardan. Şöyle bir ekran geldi karşınıza. Bunun hemen altında Section View Steel var. Benim stilim T R G, T R, e, G K M yol kesiti. OK diyorum buraya. Next diyorum. Burada arkadaşlar seçmeniz gereken basic'tir muhtemelen. Bunu temel yapıyorsunuz. Next diyorum. Tekrardan next diyorum. Tekrardan next diyorum. Burada benim iki tane verim var. Tekrardan next diyorum. Ve şöyle buradan değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Benimki büyük kazı bandı seti olsun. Şuradaki surface biriniz sizin e, kazı öncesi olsun. Diğeri kazı sonrası. Kazı öncesi. Şu şekilde yaptım. Ve oluştur diyorum. Ekranın ne tarafına yazdırmak istiyorum? Buraya yazdırmak istiyorum. Biraz uzun e, sürecek. Daha doğrusu uzun değil. Bir e, yaklaşık beş altı saniyenizi alıyor. Ve şu şekilde arkadaşlar görüldüğü gibi benim en kesitlerim tek tek bu şekilde oluşturdu.
Bu şekilde benim en kesitlerimi oluşturdu. Hmm. Şimdi en kesitlerimi de oluşturduktan sonra son kısım kaldı. Şimdi de kübaj hesabını yapabilmek. Şurada hemen arkadaşlar e, sekmelerde analiz var. Analize geliyorum. Şurada bir tane Compute Materials var. Yani e, kam-, kamyona tıklıyorum. OK diyorum. Şimdi burada arkadaşlar benim kazı öncesi, burası ise kazı sonrası. Üst ve alt olmak üzere. Ee, şuradan da seçebilirsiniz. Direkt klikten kısmından kazı öncesi diyorsunuz. Şurada datumunu ise kazı sonrası diyorsunuz. Burada arkadaşlar dediğim gibi yarma ve dolgu istediğinizde seçebilirsiniz burada. OK diyorum. Şimdi hesapladı benim kübaj hesabımı. Bekliyorum biraz. Şimdi hesapladı arkadaşlar. Yapmam gereken bunu ekrana yazdırmak. Şurada hemen yine analizde bulunan Total Volume Table var. Buraya tıklıyorum. OK diyorum. Ekrana yazdır direkt. Şu şekilde ekrana yazdırdım arkadaşlar. Yaklaşık olarak benim dolgum ve aynı şekilde kümülatif e, dolgu hacmim ve yarma hacmim bu şekilde hesapladı. E, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. E, bir dahaki videoların e, aynı şekilde gelmesini istiyorsanız arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, abone olup beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.